Diyelim çok pıytı yükledik o yana doğru. Kayınızı düştü birden oradan sonra. Telaş, panik, pıytı, torba büyük kalkacak. Her yer pıytı olacak. Tamam. Mira.
Muhammed! Ali gelsin. Muhammed! İç şunu. Yürü Ali!
Şuradan bir açık çay.
Çay.
Ne diyor, bir açık çay alıyorum.
Kardeşinden geçelim onu be başından.
Tamam öyle yaparız.
Öyle yaparız. Belki yapalım. O, o yandan daha yeni gelin var. Belki buralara da sarkar ha.
Ozan sen, sen şimdi...
Dur bakayım ne yaptı be Yunus abi, ben sana söyleyeceğim. Temin temin yap.
Bunlar çatalımı diyor baba.
Tamam dedeciğim, ben atarım. Ya orada bu kadar kaşar var, üç tane kaşar. Direkt kessene biraz ya. Gelin abi buyurun gelin.
Ahmet abi öteki tabuyu da ver. Ben. Oh gel. Gel dayıcım gel. Geç gel otur gel.
Senin daha iyi ya, sen çek. Çek İbo, ben de öyle yazmaz. Yürüyor öyle. Olur. Öbür ayna almazsa korkma.
Böyle beş ayı yaptım.
Beni. Yeni yeni bak yirmi dörtte ben de gördüm. yirmi dört nokta dokuz.
Herkes o kadar inanacak.
Olacı bilmem ben. Dur karıştırmasın. Gidelim böyle. Oradan döneceğiz. Sonra gene açacağız. Başka çaresi yok.
O istersen açalım.
Ben dönerim. Senin bir çekmene bakar. Hemen çektim mi döneriz. Bırakayım dümeni çek. Çekmen lazım. Biraz riskli döneriz. Bozuk zemin ne yapar? Sığlıktan çıkarız. Ondan.
Dede! Şeyi getirsene manile. Yok. Buraya geldik. Gel kaçtılar. Hadi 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 bas bas biraz bas. Bas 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 bas. Haydi balıklar alarak haydi.
İbo, baba başı söz. Tamam, çöz baba. Hadi. Branda var mı? Branda.
Var ya, istemedim branda, ben sana branda verdim.
Hop tamam Ali. Bas yavaş yavaş bas Tuna. Bas. Bölme daha çiğne problem. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Haydi abi haydi. Son dörtlü.
Muhammed, haydi, haydi ayarlayın kendinizi.
Yok, şansımız yok. Hadi Murat, Murat geçin karşıya abi, geçin abi.
Daha yeni çinokop koyduk kaya. elli altmış koli çinokop çıkar.
Ben Halil Kurt. Ee, yaklaşık bu balıkçılık mesleğinde on beş yıldır balıkçılığın içerisindeyim. on beş yaşından beri denizin içindeyiz. Kardeşim var İbrahim, ikizim. Ee, babadan gelen bir meslekle devam ediyoruz. Bu sene balıkçılık iyi gibi gözüküyor yani. Bütün balıkların avyarı tuttu. Palamut çok bol oldu. Çinokop başladı yeni yeni olmaya. Hamsi var. Ya tekir var. Çinokop, bütün denizin bütün havyarı tuttu yani. Bütün canlılık bu sene güzel. Meyvelerden de belliydi zaten. Yazın her yer meyvaydı. Ağaçlar doluydu. Deniz de bu sene bereketli dolu yani. Abi balıkçılık sevdası bize çok ufaklıktan, biz daha küçücük yani nasıl diyeyim, on yaşındayken limanda kürekli sandalla tirol çekerdik biz. on yaşındayken. Babamız bizi su hortumuyla limandan koşturdu. Vura vura alışmayalım diye. Aslında o kendince yani bir yandan haklıydı yani bu balıkçılık. Bir güzel yanları var, bir de çok stresli yanları var yani. Güzel yanı balık falan böyle tutacağın zaman güzel ama böyle işler ters, aşırı da şeyle ters gittikleri anlar da var. Ama biz balıkçılığı yani bana dünyaları sersen önüme yani öyle büyük de konuşmayayım ama yine de balıkçılık yani tutamaz yani. İçimizde bu balıkçılık sevgisi küçükten beri aşılanık. İkizim de karşı diğer kayıkta. Sabah sabahına işte pek bir şey alamadık. İkinci aya balığın izini bulduk. Ladarlarımız yazdı. Bereketli bir torba aldık yani. Denize açılmadığım zaman abi bu ortası da bazen tirol gibi değil. Bunda biraz yatmaları fazla bu yaptığımız av aracının. Ama Tirol'da denize açılmadığım gün yoktu benim. Bize yedi hava, sekiz hava, sekiz havayla bile biz tirolculuk yaptık yani. iki yüz gün sezon yapıyorsak yani yüz seksen yüz doksan gün çıkıyoruz yani on gün falan yatıyoruz. Tirolculuk zamanları. Orta suda ama öyle değil. Orta suda biraz yatış fazla. Sabahleyin balıkçılık deyince sabahleyin dört beş bizim kalkış saatlerimizdir yani genelleme olarak öyle.
Peki denize açıldığında, e, balık yakaladığında neler hissediyorsun?
Vallahi abi neler hissederim. Tayfalar, tayfaların bir kere yüzünü görünce güler yüzlü, ben de gülüyorum yani.
Çünkü bu işin masrafları ağır, gideri çok. Yani yakıtlar gene şükür yani ama kayıklar çok mazot yakıyor yani. İki kayık biz bir günde bir ton mazot harcıyoruz. E, kumanya oydu buydu ağlardı derken zaten bir şeyler tutmak lazım yani. Öbür türlü az balık oldu mu içeri gidiyor tekne.
Bugün de mesela balık tuttun, o heyecanla koştun, e, ağları, balıkları görmek istedin. O an neler hissettin?
Abi bugün mesela bayağıdır denize çıkıyorum. Artık sizin de kısmetinize, şansınıza ilk defa ladara balık gördüm yani. Ona da böyle baktım yani. Bayağıdır biz çünkü orta su yapıyoruz. Ladarla balık göremiyorduk. İlk defa balık gördük. Baktım ağaya da dediğim gibi girmesi lazım. Girdi. Yani aldık. Ona biraz sevindim yani. Çocuklarıma balıkçılık zaten aşılı. Eve giderim, balık götürürüm, balığı çiğ yerler. Bizden mi artık kaynaklı? Ben onları aldım bir gün denize. Devamlı baba denize götür, baba denize götür bizi yapıyorlar yani.
Peki,
Çocuklar artık kısmet. Ben onları istediği mesleğe bırakacağım ama boşta bırakmayacağım. Yani duruma göre bir ayar çekeceğiz.
daha ne kadar sürdüreceksin peki balıkçılığı abi?
Abi balıkçılığı Allah'ın izniyle artık benim mesleğim bu yani. Yaşımız, ömrümüz kardeşimle birlikte ne el verirse öyle gideriz yani. O, şu anlık görüşümüz öyle yani. Çünkü ekmek teknemiz bu. Ee, yani tecrübeli olduğumuz dal bu. O yüzden gider yani. Abi balıkçılık gerçekten de zor bir meslek. Ben benim tekneme kaç kişi mesela gezmeye geldikleri oldu. Abi, yani abi değer bu balık çok zor yani. Denize çıkarsın sabah saatin yok. Orta suda saat yok mesela. Şu anki yaptığımız avcılığın hiç saati yok. Bir limana gideriz bir bakarsın gene denize çıkarız. Dinlenme olasılığı hiç yok. Yani hele gene böyle biraz akım günlerinde, balıklı günlerde hiç dinlenme yok. Motorlar bile dinlenmiyor yani. Ama gel gelelim şeye böyle riske falan değdiğine böyle azmettiğini de bazen kazanıyorsun abi yani. Zorluğuna göre kazancı da var yani Allah aşkına. Babam ben e, o zaman bizde tek teknemiz vardı. Kardeşim denize çıktık. Açıkta lodos var dediler olacak. Ama kayıklar başladı. Yani lodos başladı gelmeye. Kıyıya indikçe lodos şiddeti arttı. Teknenin üstünde botlar falan bağlıydı. Hepsini ipler bile koptu gitti. Bot uçtu. Yanımızdaki teknenin camları kırıldı. Ön camları. Yani takımı zaten tekneyi yani takım çekiyorduk biz, tirol çekiyorduk arkamızda. Fırtına tekneyi istediği gibi alt üst etti yani. Hiç te, tekneyi hükümdar edemezdik fırtınaya göre. İşte yavaş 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 Öyle bir anı yaşadık yani. Tekneyi batıracak palamutta oldu abi. Karaburun'a gidiyorduk. Uzatmalara işte balık başladı vurmaya, başladı vurmaya, başladı. Hafif hava da vardı ama çok değil. Ee, ağlar çok. Biraz yedi sekiz kişi kalabalık da Karaburun limanına gittik. Kayık bata bata ama balıktan. Üst kameralara bile balık koyduk. Yani kayık almadı balığı. Zaten hafif sallantıda gidenin ne gittiği belli değil. Uzatmalarla balıkların üstünü örttük. Karaburun limanına gittik. Karaburun limanında bizi gören balıkçılar dedi ki ya siz dedi deli misiniz dedi ya. Bu kadar dedik kayağı dedi bu, bu şeyi dedi nasıl sığdırdınız? Abi dedik sorma dedik. Mutfak şey mutfak dolabının içinde bile dedim balık var. Abi biz zamana göre hepsini avcılık yapıyoruz. Orta suyla hamsi, istavrit, çinokop, e, çinokop yani lüfer. Böyle çat patta böyle levrek, büyük levrekler falan geliyor. Yani genelleme orta suyun balıkçılığı bu. Tirol'da, Tirol'a kışında Tirol'a dönüyoruz. Tirol'da mezgit, tekir, kalkan, dip balıkları tutuyoruz. Babam bu işe kürekli sandalla başlamış. Ve kimsenin yardımı olmadan tek başına. Tek kendi iki tane mola yaparmış tek kendi. Tayfaları o zaman birkaç rahmetli Raif abi vardı. O da kulakları çınlasın, ruhu şad olsun. Babamın as tayfalarıymış. Ama biz buraya babam kürekli sandalla geldi abi. Yardım vardım yok. Ne kendi yaptıysa o. Sonra o diğer teknemizi o zaman kalkan avcılığı falan filan yapıyordu. Öyle çalışa çalışa yaptı. Ondan sonra iki bin on ikide bu tekneyi söyledik. iki yıl tuttu gelmesi, iki üç yıl aralığında. Ondan sonra öyle öyle iki üç teknemiz var yani çok şükür. yirmi beş yirmi altılar zayıf ama. Ha, var bende o. Doğru.
İbo var mı?
Burayı bekle bir.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.